Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aparatı olmayanlar için pet şişeden aparat yapıp tırtıl kurabiye tarifi vereceğim. Bayatlamayan, uzun süre tazecik, ağza dağılan güzel bir kurabiye. Hemen başlıyoruz. Öncelikle malzemelerimiz hazır bu şekilde. Tarifi detaylarını her zaman açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde pet şişem var. Kapağı alıyoruz bu şekilde. Üzerine bir yıldız çiziyoruz. Daha önce tırtıl kurabiye tarifini çekmiştim. Beğenilmişti bayağı aparatı ile ilgili. Yalnız aparatım yok deyip nasıl yapabilirim diye çok fazla yorum geldi. Bu yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Belki işinize yarar aparatı olmayanlar için. Yıldız şeklini çizdikten sonra bıçağımızı ocak kısmında böyle uç kısmını hafifçe yakıyoruz, eritiyoruz. Sonrasında pet şişenin üzerinden geçince zaten orta kısmı boşluğa düşüyor. İlk önce yıldız şekli verdim. Sonrasında yıldızın kenarlarından üçgen, minik minik üçgen yapıp onları da aynı şekilde şeklini verdim. Şimdi hamurumuzu yapmakla devam ediyoruz. 250 gram oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağı, üzerine sıvı yağ, yumurta ekliyorum. Nişasta. Bir su bardağından yaklaşık böyle bir parmak eksik olacak şekilde pudra şekeri ekliyorum. Vanilyamızı da ekliyoruz. Ve ilk aşamada şöyle bir iki karıştırıyorum. Bu arada ben pet şişenin kapağını bıçak yardımıyla ocakta eriterek şeklini verdim. Siz isterseniz fırçayla da yapabilirsiniz. Veya bir keskin bir bıçağınız varsa. Ama öyle zor oluyor, onu söyleyeyim. Unumuzu azar azar ekliyoruz. Üzerine kabartma tozunu ekledim. Şöyle bir iki karıştırıyorum. Sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Tekrardan un ekliyoruz. Ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi tarif her zaman açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Aklınıza takılan soru herhangi bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor oluyorum her zaman.
Bakın kıvamı bu şekilde yumuşacık böyle. Kulak memesi kıvamında. Yalnız ondan bir tık daha böyle yumuşak düşünün. Çok güzel bir hamur elde ettim. Bir kısmını alıyorum kakaolu yapmak için. Siz eğer kakaoluyu da çok seviyorsanız yarı yarıya da yapabilirsiniz. Ben az bir kısmını aldım. Çok az bir miktar daha ekliyorum. Toplam 2 yemek kaşığına yakın kakao ekledim. Bu şekilde bu da hazır. Pet şişemiz de hazırdı. Şimdi hamurumu bu şekilde silindir haline getiriyorum. Ve doldurması çok kolay oluyor. Gördüğünüz gibi. İnce bir silindir haline getirip direkt şişenin içinden bırakıyorum. Çok bereketli, güzel bir kurabiye. Ben bunu çok severek yapıyorum. Uzun süre bayatlamıyor. Saklama kabında uzun süre bekletebilirsiniz. Ağızda dağılıyor böyle, eriyor resmen. O kadar güzel ve lezzetli. Yapımı da çok pratik. Bir uğraşısı yok. Hamur ekledikten sonra kaşığın ters tarafıyla şöyle bir bastırıyorum. Fazla havasını alıyorum ve devam ediyorum aynı şekilde. Şişeyi böyle tamamen doldurursanız sıkması daha kolay olur. Yağlı kağıt serilmiş tepsimi alıyorum. Üzerine şişeden böyle sıkıyorum. Bakın direkt şekil alıyor. Bir bıçak yardımıyla da uç kısmını kesiyorum. İstediğim uzunluğa geldiğinde. Siz daha uzun, daha kısa da yapabilirsiniz. Size kalmış. İsterseniz parmağınızın ucuyla da itebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Tırtıl şeklini aldı bence. İşinizi görür diye düşünüyorum. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına bir emoji dahi olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Yani bu arada karşılaştırırsak eğer bana sorarsanız bence aparatla çok daha kolay oluyor. Hani doldurma aşaması değil de bunu tek seferde neredeyse dolduruyorsunuz ama sıkarken biraz güç istiyor. Normalde daha yavaş bir şekilde sıkılıyordu. Sert olduğu için ben videoyu hızlandırdım sıkılmamanız için. Bu arada uzun süre bayatlamayan ağızda dağılan tuzlu kurabiye videom da var kanalımda. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi toplam 190 derecede üzeri hafif böyle pembeleşinceye kadar fırına gönderiyorum. Bakın bu şekilde yeterli. Çıkarıyorum. Şöyle göstereyim fırından çıkmış hali. Çok uzun uzun kızartmayın. Bu da ikinci tepsim. Bunu da fırına gönderiyorum. Bu arada kurabiyeleriniz fırından çıktıktan sonra kesinlikle püf nokta mutlaka soğumasını bekleyin. Çıkarır çıkarmaz almaya çalışmayın. Yoksa dağılır, yazık olur. Çıkardıktan sonra bir bekleyin, sıcaklığını atsın. Sonrasında alabilirsiniz. Çünkü bu tarz kurabiyeler fırından ilk çıktığı anda size tamamen böyle pişmemiş gibi geliyor. Oysa ki pişmiş, sadece sıcaklığını atması gerekiyor. Bekleye bekleye zaten sertleşiyor da. İkinci tepsimi de çıkarıyorum. Şöyle. Bu da üçüncü tepsim. Kakaoluya başlamış oldum. Toplam 4 tepsi çıktı arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da dördüncü ve sonuncu tepsim. Ve işte kurabiyelerimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bakın görüyorsunuz bol bol bereketli. Ki burada bir 10 tane falan biz yedik yani, öyle düşünün. Kendinizi tutamıyorsunuz. Yedikçe yiyesi geliyor insanın. Ağızda dağılıyor böyle yumuşacık. Eriyip gidiyor. Ve taptaze, uzun sürede bayatlamıyor. Birazdan dokusunu da göstereceğim size nasıl dağıldığını. Kapağımı da burada tekrardan göstermiş olayım.
Bu arada pişirme süresi derken 190 derecede fırına gönderiyorsunuz ama süresini veremiyorum çünkü fırından fırına değişkenlik gösterebiliyor. Bakın dokunduğum gibi parçalanıyor ve bu şekilde eridi resmen. 190 derecelik fırında hafif pembeleşinceye kadar pişirirsiniz. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.